TR724 YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Anne Duası başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bir şeyden çok eminim artık. Dualardan yapılıyor anneler ve biz hayatımız boyunca görünmeyen bir kalkanla korunurcasına o duaların şeffaf gölgesinde yaşıyoruz hayatımızı. Misal, Anne Bir Okusana isimli bir ağrı kesicimiz vardır bizim. İç sıkılmasına, baş ağrısına, bunalmaya, daralmaya birebir gelir ve bizi inşiraha gark eder anne duası. Küçükken koşup düştüğümüzde kanayan dizlerimizin üzerine anne duası süreriz ilk olarak. Duayla karışık yaralarımıza üflerken anne biz ıslık çalmayı öğreniriz farkında olmadan. Bizi uzaklara uğurlayan su dolu taslardan üzerimize annelerin dualarla ördüğü muhafaza şalları serilir. Anne duasının katılmadığı yemekler çok tatsız ve tuzsuz olur, bilir misiniz? Secdeyi okşayan alınlar anne dudaklarını sürerler ilahi kapının eşiğine. Annenin dualarla serinlettiği dudakları almıştır bilmem kaç bin kez alnımızdaki ateşi. Her tesbih tanesine sığınmış milyonlarca anne nefesinde sonsuza kadar yaşar anne duası. Karanlık ve sessiz geceleri bölen katran karası rüyalarımızda gözümüzü açtığımız an onun merhamet iksirli fısıltılarıyla tüm karanlığı ve kasveti yere serer anne duası. Her Yasin anne ağzında yenilmez bir kahramana dönüşür ve kimi zaman bize cesaret verir, kimi zaten gizler bizi tekinsizliklerden. Bence esas cennet kucağına uzandığınız annenizin bir yandan saçlarınızı okşarken diğer yandan tebessümle karışık dua fısıldamasıdır. Cennet meltemleri ise anne dualarının fısıltılarıyla hareket eder. Siz bir bardak su isterken ondan kaşla göz arasında bir dua ekler, bitmek bilmeyen dua hazinesinden. Üzerine anne duası sinmiş sakız gibi çamaşırlar da bir başkadır, bilenler bilir. Anne dua kokar, dua ise cennet. Bu yüzden anne kokusu cennet kokusudur esasen. Her şeyin bir kokusu olduğu gibi anne duasının da kokusu vardır. Yeryüzünde imal edilmiş hiçbir parfüm anne duası kadar güzel kokamaz haddi zatında. Anne duası ısıtır soğuktan tiril tiril titreyen bedenlerimizi. Terleyince annenin dualı serinliğiyle üflenip serinlemek isteriz. Hangi klima serinletebilir ki annenin serin nefesinden daha fazla? Çalışılan her ders anne duasız eksiktir. Kalem silgiden daha önemlidir anne duası. Onu unutarak girilmez sınavlara. Giydiğimiz her elbise onunla bir ömür boyuluk olur. Aldığımız her yeni şey onun duasıyla koruma ambalajına girer. Anne duasının alınmadığı mekandan hayır beklememek lazım. Anne duasının edilmediği sınavdan geçilmezse şaşmamak.
Duayla açılır her telefon eğer konuşulan anne ise ve duayla kapanır kapatılmak mümkünse. İki dua arası konuşabildiğin kadar konuşursun işte. Hayat, anne duası arasındaki tafsilattan ibarettir esasen. Hele ki böylesi kutsal günlerde. Anne duası büyür, kocamanlaşır ve neredeyse tüm arşı kaplar. Anne duası rahmet akınlarını yanına alıp gürül gürül akar evlatlarının üzerine üzerine. Kusura bakmasın şair böyle dellenmelere. Anne, girdin düşüme, yorganın olsun duam, geceleri üşüme. Allah kimseyi annesiz, duasız ve anne duasız bırakmasın. Amin diyor Nedim Hazar TR724'teki köşesinde.